Hakkı Bey.
Manda Festivali'ne geldik.
Oo.
Festivalimizi kurmuşlar.
Hadi mandaları gezelim. Hadi.
Dostlar, Eyüp Sultan Belediyesi'nin düzenlediği Manda Festivali'ne geldik. Şu an festivalin girişindeyiz. Daha henüz manda görmedik. Ama manda yürüyüşü varmış.
Hadi yürüyelim. Sen de yürü, yürüyelim.
Yürüyelim. <laughs>
Manda yürüyüş. Bakalım ne var.
Yorum yapmıyorum, sonra kötü anlaşıyorum. Yani şuraya bir çekelim mi saydım?
Vallahi müzik süper.
Manda yürüyüşü baksana.
Şöyle var işte.
Merada neler dönüyor, manda yürüyüşü.
Hava acayip sıcak.
Ben sıra dışı olduğum için sıraya girmiyorum arkadaşlar.
Tabii ki.
Arkadaşlar.
Hakkı Bey manda fotoğrafları var.
Şu klarnetin güzelliğine bak ya. Ne güzel öttürüyor. Nefesine sağlık koçum. Yoksa nefesine sağlık mandan mı deseydim?
Alır vallahi aşağı.
<laughs>
Toplar var.
Ey be. Ne güzel üflüyor babama baksana sen ya.
Sen davulcuya bak, iyi vuruyor.
Nasıl geçti habersiz?
Vallahi öyle. Devam ediyoruz.
Lay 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 lay.
Toplara ne diyorsun?
Fatih Parkı burası. Fatih'in topları olmasın.
Olabilir. Arka taraf.
Saydım da manda göremedik.
Güneş paneli çiftliği var.
Oralarda o zaman.
Baksana, güneş paneli çiftliği kurmuşlar.
He?
Güneş paneli çiftliği var.
Oo. Mandalara enerji mi üretiyorlar?
Bilmiyorum da festivalde manda yok.
He. <laughs> Festivalde manda yok. Manda diye bana gelmesinler.
Vallahi camış diye gelebilirler.
Gelirler. <laughs>
Şuraya bakalım. Abi buradan mı?
Hakkı Bey. Oo. Ürünler. Bakalım. Lavaş dükkanı. Sabun, mandadan. Kuzey
Mandalara gidiyorlar herhalde.
zannetmiyorum. Yürüyüş onlar. Yürüyüş grubu.
Yürüyüş grubu.
Ormanda yürüyecekler.
Takılalım, ormanda yürüyecekler.
Ormana yürüyüşe gidiyor onlar. Yürüyüş grubu.
Arkadaşlar Manda Festivali'ne geldim ama şu an manda gösteremedim size, benle idare edin. Esmeralda Gıda.
Esmeralda.
Manda boynuzu. Manda, toş manda. Granoli.
Orijinal gıdalar var Hakkı Bey.
Evet.
Tavuk var Hakkı Bey.
He? Manda sürünen tatlılar mı? Manda peyniri.
Yok, bıldırcın yumurtası o.
Muhallebi, bal kaymaklı simit lokması.
Lor.
Wow.
Kaplar var. Hah, Show Haber de gelmiş.
Show Haber'de geldi, evet.
Hakkı Bey, size Show Haber'e çıkmak ister misiniz bakın?
<laughs> Ana haberi mi? Türkiye'nin gündemine mi oturayım saydım?
Tabii ki ana haber olarak sizi düşünüyoruz.
Ana habere. Manda gösteremedik ama bir manda bulduk.
Manda yani en güzeli o.
Evet.
Yumurtamız var.
Yumurtalar. 200 lira organik yumurta.
200 lira. Günlük organik.
Suzi'nin yeri.
Kuzi abla. İsimler süper. Peksimet var. Bunlar da bizi çeksin. Hakkı Bey, rakibiniz Show TV galiba.
He? 12 daha büyük. Benimki 4K ama.
Yani kanalı
5.7K.
onlarınki de vardır. Hakkı Bey fazla bir satış yok. Bakalım başka ne var? Yok şunlara. Oo. Çay var.
Olsun bana seninle geçen yıllarım yeter.
Bana yetti. Hadi gidelim.
Gidelim.
Ben manda görmek istiyorum. Manda nerede?
Manda vallahi vardır. Bir sor. Bak mandacılar yürüyor. Takılalım peşlerine.
Takılalım peşlerine.
Herkes bir şey bekliyor gibi geliyor da millet neyi bekliyor?
Ömür dediğiniz şey. Millet vakit geçirmeye gelmiş ya.
Mandalar mesela basacakmış burayı.
He.
Mandalar basıyor, biz de koşuyoruz önlerinde.
Evet.
Ay acaba İspanya'da gibi manda önünde koşacak, koştururlar mı?
<laughs> Ben Söğüt dalına yuva yapan mandayı merak ediyordum.
O yukarıda, aşağıda değil ki.
He. Manda Festivali.
Abi, diğer gruplar gitmiş.
Kadar çok mu?
Bence bunlar yürüyüş grubu Hakkı Bey. Bunları mandalara götürüyorlar galiba. Evet, bunlar mandalara gidiyor.
Kuzey ormanları <coughs> kalktı, kuzey ormanları. Nazar değdi, gıcık oldu.
Allah çarpmasın.
Manda yürüyüşü.
Allah Allah, buraları böyle. Manda Festivali da çekelim. Hakkı gitti. Oo. Evladım ne yapıyorsun?
Manda Festivali'ni çekiyorum.
Dur ben de çekeyim.
Arkamda manda yazısını alabiliyor musun?
Alırız ama okunmaz.
Beceriklisin.
Zoom yapmaları lazım.
Biraz. He?
Abi manda göremedik Manda Festivali'nde. Olacak iş mi? Hakkı Bey bir şey diyecek misiniz?
Manda merak ediyorum. Manda göstermek istiyorum seyircilerime.
Vallahi bulursak çekeriz.
Evet, şu burada yoktur.
Yok.
Yok. Kandırıldık seyircilerim. Kandırıldım.
Festival kısmı doğru ama.
Festival kısmı doğru. Aa, müziği de güzel.
Müzik çok iyi.
Müzik çok güzel. Kaliteli çingeneler.
Anlıyorsun. O zaman yayını kapatalım son kez.
Kapatalım, mandada açarız.
Hakkı Bey nereye?
Mandalara.
Vay vay vay.
Bak şuralara park edilebiliyormuş, erken geldik.
Atam onlar. Değil mi? Park varmış.
Oo, Karadeniz saygı.
Ha bundan var işte bu araba. Elektrikli BYD. Elektrikli Çinlilerin.
Elektriği kimden alıyor?
Vallahi kime bulursa ona da fişi sokuyor bence.
Ben trafo değilim ben.
Vallahi hiç fark etmez.
Karadeniz gözüktü, gördün mü?
Hakkı Bey bir kalp krizi geçirecek gibi hissiyat var bende sizin üzerinizde.
Göster göster seyircilere göster. Tahmini yürüme süresi ne kadar bilseydim katılmazdım. Bu ne eziyet ya?
Ben katılmadık, kaynak olduk.
<laughs> İlla bozacağım beni.
Ne bozması Hakkı Bey?
Bak yaklaştık demek ki.
Bak atla.
At boku bunlar, manda mı?
Evet. Vallahi onun üzerine bir ihtisasım yok.
Yalnız şurada iki tane Sivas Kangal var.
Yalnız dönüp vazgeçenler oluyor. Kangalı görünce mi vazgeçtiler?
Olabilir. Sivas Kangal'ı görüp vazgeçen olabilir.
Vazgeçen olabilir.
Ama bak vallahi zeytin ağacı var Hakkı. Git altına bir işe çarpıl. Yok o neydi lan? İncir miydi?
İncir de o.
Tüh. Bir şansını dene bence. Çarpılma ihtimalinin az olsa.
Yok, zeytin barışın simgesidir. Yani sana bu uzattığımı bir zeytin dalı olarak düşünebilirsin.
Allah'ım. Uzaylı gibi. <laughs> Uzatıyor.
Çiftliğe gidiyoruz.
Bir saatmiş yürüyüş Hakkı Bey.
Bir saat göstermesek mi?
Vallahi.
Bir saat toplam.
Bir saatten bitiyor. Köpek nereye gitti?
Ben manda şuralarda bir yerde, oraya kadar yürümem ben.
Büyük. Vallahi o zaman dön. Yapacak bir şey yok.
He.
Şu aslında bizim görmemiz gereken buralar.
İlk mandayı nerede göreceğiz?
İlk mandayı nerede?
Biz bir görelim döneceğiz. Ben yürümem o kadar.
Manda orada işte. Ah, görebileceğim manda orada Hakkı Bey. Harbi manda duruyor işte. O da sana bakıyor. Ah.
Gel Sait, yürünmez, ben deli miyim?
Manda işte. Manda işte orada oğlum. Bakıyor sana, iki tane manda var. Şimdi bir sağda bir solda işte iki manda.
<laughs> Yaklaşalım mı?
Vallahi sen git, ben nasıl kaçarken yaklaşırsın ben çekerim.
Mandalar saldırgan mı sorsaydık?
Vallahi gidiyorsun, sorsana. Dur ben de yaklaşayım çünkü bir yerden sonra ses almayacak. Git git git, korkma, arkandayım ben.
Arkamdasın biliyorum. Onun güveni var bende de.
Tabii.
Ne diye sesleneceğim? Kuçu kuçu mu?
Manda. Yalnız dikenler acayipmiş. Şortla gelinmezmiş yani buraya.
Gelinmez.
Acayip diken var.
Aynen.
Bunlar ne? Vallahi kocası karısı varsa dikkat et. Aile, onlarda namus çok şeydir.
Mandalarda.
Tabii. Ama manda var yani. Mandayı görmüş oldun. Bunlar manda.
Mandayı görmüş olduk.
Bunlar harbiden manda işte. Siyah olanlar manda.
Şimdi başka nerede göreceğiz belli değil.
Bilemem. Şurası büyük ihtimalle de tabii bunu insanların bu kamerayla görmesi imkansız. Bence mandayı görmüşlerdir.
Görmüşler.
Manda gördük mü? Gördük.
Yaklaşalım biraz daha.
Yaklaş. Bildiğin dua var mı?
<laughs>
Zaten yol yapmışlar. Ha bunlar gidiyor galiba. Aa kapanış yaptılar. Mesai bitti, gidiyor bir tanesi.
Gidiyorlar.
Vallahi mesai bitti hakikaten.
Çoban köpeği saldırmasın.
Çoban köpeği bizimle uğraşmaz ki. Kurt değiliz oğlum.
He.
Zaten kurdun burada ne işi var?
Manda. Ulan manda çirkin hayvanmış lan.
Manda. Vallahi manda büyük.
Ben güzel bir şey bekliyordum.
Nasıl yani bekliyordun?
Bir öküz gibi bir şey bu.
Öküz zaten.
He.
Manda işte bu kuvvetli olanı.
En kuvvetlisi bu.
Aa, ben bunun mu sütünü içiyorum, yoğurdunu yiyorum?
Manda sütü tabii, bununkini içiyorsun. Baksana büyüklüğüne. Yanına gidince anlarsın zaten büyüklüğünü. Buradan anlama şansın yok.
He.
Git git, ben buradan çekerim. 60 metre yok, sesini de alır.
Yok, korktum yani.
Son konuşmalarını falan varsa kaydederiz yani. Son sözlerini alabilirim ben.
Yok yok. Yani gösterdim mi gösterdim. Manda bu.
Ama gidip yani son sözleri söylemeden, o altta kalmadan bir sırtının çiğnesi iyi gelir.
Bence şuradaki amcalar,
Ha bak şuna çekiyorlar, gitmişler. Oraya gidelim.
oraya gidelim.
Hadi.
Gidelim gidelim. Allah yaratmış da ne kadar çirkin hayvan.
Evet, Hakkı Bey'i egale edip mandaları çekmeye geldik. Mandaları çekelim. Hakkı yok. Haha. Merhaba arkadaşlar. Çekiyoruz mandalarımızı. En azından manda şenliğine gelip festivalinde mandaları bulduk. Manda çekimi de yaptık. Hakkı nerede? Hakkı yok. Bakın. Hakkı arazi. Haha. O. Yok. Gitti. Korktu bu. Bu kızdı.
Seydim etki alanına girdim.
Ses çıkarma.
Duyabiliyor musun beni bilmiyorum ama.
Oo Hakkı Bey geç kaldınız. Ben çekimlere başladım.
Başlayın, iyi yaptınız.
Konuşun konuşun. Gelir, sesiniz geliyor.
Ben de telefonumla 200x zoom yaptım. Bakalım birleştireceğiz görüntüleri.
Yalnız sinirli olabiliyorlar. Ben birkaç kere laf attım, sinirlendiler. Bakışları değişti.
Mandalarım mı?
Yani öyle diyebiliriz.
Beni görseler yumuşarlar.
Geç bir görsünler bakalım. Bakın mesela şu çok sinirli. Şu önden bakan.
Oo, evet.
Allah'tan dikenli tel var da gelme ihtimalleri yok. Hakkı Bey sizi şöyle alayım.
Laf atabilir miyim?
Arkadaşlar tabii sizi arkadaşlar şöyle bir alalım. Tanıdık olan var mı arada? Tanıdığınız.
Bilmiyorum. Çok bölüm bölüm bakıyor bunlar.
Vallahi bilmiyorum da yalnız çamura girmişler. Çamurlu bunlar.
Çamurlu.
Gördüğünüz gibi çamuruna girmiş.
Karga ne arıyor orada?
O da üstündeki şeyi yiyor. Parazitleri yiyor.
Parazitli. He. Doğa ne kadar denginde yaratılmış.
Onları yiyor. Tabii.
Ya hikmetinden sual olunmaz Mevla.
Amin.
Amin.
Çarpılmadan kaçalım.
Aynen.
En azından bulduk ama.
Ama bakın arkada Karadeniz manzaralı manda.
Yani takdiri şahin gördük. Arkada Karadeniz'i de gördük. Mandayı da gördük.
Bunu size kim gösterdi? Kim gösterdi? Her bir yerimden damlalar akıyor.
Kuru yerim kalmadı. Sizi göstermek için geldim. Abone olun.
Evet. Mandalar da seni görmüş oldu. Bir de öyle düşün. Bak kaç manda var seni gördü, sen bir tek onları gördün.
Vallahi vallahi.
Bence onlar daha mutludur.
Şanslı hayvanlar.
Tabii ki. Bak bir tanesi daha şöyle bir baktı bu manyaklar kim diye. Şöyle bir titredi, götünü döndü. Şimdi bir de sıçar üstünüze.
Uhu. Uhu.
Bence hiç öyle zorlama.
Uhu. Bak şuradaki çok aşık gibi bakıyor. Balık burcu musun kızım sen?
Oğlum dikenli tellere gidiyor. Dikkat et.
Kızım balık burcu musun sen?
Bak şu çok kötü bakıyor. Havayı kokluyor. Biz saldırır mıyız, saldırmaz mıyız diye havayı kokladı.
Hangisi? Ha. Erkek o.
Evet.
Erkek, sarkanlara bak.
Billur. Billur. Atlar geliyor. <laughs> Dedi bir tane. Evet. Bence kapanış konuşmasını şu ortamda yapıp
Duygusal hayvan. Şurada çok hoşuma gitti ya. Çok duygusal bakıyor ya. Melün melün.
sen kapanışı yap, gidelim.
Dostlar. Seyit Beyciğim biraz geri giderseniz beni şöyle boydan alın.
Tabii.
Arkada.
Çok ihtiyacınız var. Tabii tabii.
Mandalar giriyor mu? Arkamda mı?
Mandalar görüyor. Atlar birbirlerini kovalıyorlar.
Oo.
Siz çekiminizi yapın.
Of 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 of. Karadeniz'de. Bakın çan seslerine bakın.
Aile içi bir anlaşmazlık oldu.
Dostlar Manda Festivali'ne geldik. Güzellik oldu, değişiklik oldu. Size de göstermiş olduk buraları. İstanbul'un dibinde. Festival olmasına gerek yok. Çıkıp çıkıp gelebiliriz. Mevlana'nın dediği gibi çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Abone olmayı, beğeniyi, yorumları unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.
Artık ölümsüz değil. Leyla ile Mecnun gibi çoktan masal olmuş aşk. Lale devri kızanıyız biz, zamanımız geçti. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içti. Ben derim utanma iftihar et, sevmeyenler utansın.